Yaşamlarını insan öldürerek kazanan, bilinen en korkunç kiralık katiller birçok filme esin kaynağı oluyor. Ancak onların gerçekte kim olduğu pek bilinmiyor. Ne olursa olsun insan öldürmek asla tasvip edilemez. Ama bu kişiler için insan öldürmek bir meslek haline gelmişti. İşte en ünlü seri katiller ve onların kan donduran hikayeleri. Chester Wheeler Campbell. Campbell en ünlü kiralık katillerden biridir. Müşterileri genellikle uyuşturucu çeteleriydi. Campbell'ın elliden fazla kişiyi öldürdüğü düşünülüyor. bin dokuz yüz altmış sekiz yılında bir iş için on beş bin dolar ücret alan Chester, boş zamanlarında yabancı dil üzerine çalışıyor, müze ve kütüphane geziyordu. Yakalanması ise tamamen tesadüf sonucu oldu. bin dokuz yüz yetmiş beşte trafik polisi tarafından durdurulmak istenen Campbell durmayınca polisler zorla durdurup aracını aradılar. Polis arabada iki tüfek ve iki tabanca buldu. bin dokuz yüz seksen dörtte cezaevinden tahliye edilen Campbell işine geri döndü ve polisler onu bir kez daha yakaladı. Korkulan tetikçi Chester iki bin bir yılında hepatit C sebebiyle yetmiş bir yaşındayken hayatını kaybetti. Ünlü aktör Woody Harrelson'ın babası olan Charles Harrelson belki oğlu kadar ünlü biriydi. Ancak söylemeye bile gerek yok, Charles Harrelson'ın şöhreti negatif bir şöhretti. O, şöhretini kiralık katil olmasına borçluydu. Teksas uyuşturucu lordu Jimmy Chakra, A B D Federal Yargıç tarafından yargılanıyordu. Chakra bu sırada Harrelson'ı işe aldı. Harrelson, yargıç John Howland Wood'u öldürdü ve bundan dolayı iki müebbet cezası aldı. Charles Harrelson, F B I ile uyuşturucu davalarıyla ilgili olarak bir anlaşma yaptı ve tanık koruma programına girdi. Bununla birlikte Harrelson'ın çok fazla cinayetten sorumlu olduğu biliniyordu. Sam Degelia Junior cinayetinden mahkum edilen Harrelson, iki bin yedi yılında kalp krizinden öldü. Charles en ünlü kiralık katiller arasında yer buldu fakat bu oğlu Woody Harrelson'ın ünlü bir aktör olmasını engellemedi. Benjamin Siegel. O, Las Vegas'ta yer alan Flamingo kumarhanesini inşa eden kişiydi. Ancak Bugsy lakaplı Benjamin'in servetinin kaynağı sadece kumar değildi. Bugsy aralarında Lucky Luciano'nun da olduğu mafya patronları için tetikçilik yaptı. Bugsy en acımasız katiller sınıfında yer alıyordu. Onun hayatını konu alan Bugsy adlı bir film bile yapıldı. yetmişten fazla kişinin ölümünden sorumlu tutulan Bugsy'yi de trajik bir son bekliyordu.
bin dokuz yüz kırk yedi yılında Kaliforniya'daki Beverly Hills'te kız arkadaşı Virginia Hill'in evindeyken vurularak öldürüldü. Christopher Del Flannery. Avustralya Victoria'da dünyaya gelen Christopher, bu ülkenin en ünlü kiralık katili olarak biliniyor. Flannery, polis memuruna silahlı saldırı, araba hırsızlığı, ateşli silah ve tecavüz gibi suçlamalardan mahkum oldu. yedi yıl hapis yattıktan sonra bir gece kulübünde iş buldu. bin dokuz yüz seksen bir yılında bir avukatı öldürmekle suçlansa da delil bulunamadı. Bir genel ev sahibinin öldürülmesiyle alakalı olarak yeniden tutuklandı. Flannery'nin davasında iki jüri üyesi karar veremedi ve yeniden yargılanması gündeme geldi. Christopher bu arada boş durmadı, sahte rapor alarak farklı bir yargıç tarafından yargılanmayı amaçladı ama söz konusu doktor da tutuklandı. Tüm bu olanların ardından Christopher Del Flannery davadan beraat etti. bin dokuz yüz seksen dörtte Sydney'de başlayan çete savaşlarında aktif rol oynadı. Polisin pazarlık çabalarına olumsuz karşılık verdi. Dünyanın en ünlü seri katillerinden olan Christopher Del Flannery bin dokuz yüz seksen beş yılında bir taksiye bindikten bir süre sonra sonsuza dek kayboldu. Onun polisler tarafından öldürüldüğüne inanılıyor. Rus mafyası için görev yapan Alexander Solonik, kiralık katil olmadan önce polisti. Tutuklulara karşı kötü muamele yaptığı gerekçesiyle görevden alındı. Solonik bir süre sonra tecavüz suçlamasıyla tutuklandı. Duruşma esnasında ikinci kattan atlayarak Sibirya'ya kaçan Solonik bir kez daha tutuklansa da yeniden kaçmayı başardı. Sibirya'da bir suç lideri adına rakibini öldüren Solonik, Büyük İskender lakabıyla anılmaya başlandı. altı ay içinde çok iyi korunan iki üst düzey mafya patronunu öldürdü. Bunlara ek olarak kendisine bir milyon dolar ödemeyi reddeden patronunu da öldürdü. Alexander Solonik bin dokuz yüz doksan dört yılında polisten kaçarken vuruldu ve yakalandı. Yüksek güvenlikli bir hapishaneye yollandı ama oradan da kaçmayı başardı. Solonik bin dokuz yüz doksan yedi yılında kaçtığı Yunanistan'daki villasının havuzunda boğularak öldürüldü. Yani bir kez daha su testisi su yolunda kırıldı. Pino lakaplı Giuseppe Greco öldükten sonra elli sekiz cinayetten mahkum edildi. Öldürdüğü kişilerin birçoğu mafyaydı. Bu cinayetleri ağırlıklı olarak bin dokuz yüz yetmiş sekiz ile bin dokuz yüz seksen üç arasında işlediği tahmin ediliyor. Greco, mafya savaşlarında aktif rol almanın bedelini canıyla ödedi. Kendisi de bin dokuz yüz seksen beşte bir cinayete kurban gitti.
Maione bin dokuz yüz sekiz yılında Brooklyn'de doğdu. Henüz yirmi üç yaşındayken rakip çeteye mensup üç kişiyi öldürdü. Bu onun ilk cinayetleriydi. Henry Maione savcılığa ifade veren toplam on iki görgü tanığını da öldürdü. Mutlu lakabıyla anılan kiralık katil bir cinayet için kadın kılığına bile girdi. Kürk mantosuna sakladığı silahıyla iki playboy'u öldürdü. Maione bütün bunlardan sonra bin dokuz yüz kırkta cinayetten mahkum edildi. Temyize giden davada ikinci defa suçlu bulundu. En ünlü on kiralık katil listemizde yer bulan Maione bin dokuz yüz kırk ikide elektrikli sandalyede idam edildi. Makinalı tüfek olarak bilinen Avustralyalı James Bazley bin dokuz yüz yetmiş yedide uyuşturucu karşıtı politikacı Donald McKay'i öldürmekten tutuklandı. Ancak politikacının cesedi yoktu. Büyük bir soruşturmaya rağmen bulunamadı ve Bazley bu olaydan yakasını kurtardı. Bazley bin dokuz yüz seksen altıda iki uyuşturucu kuryesini öldürmekten suçlu bulundu. Ömür boyu hapse mahkum edildi. Buna rağmen iki bin bir yılında serbest kaldı. Aradan yıllar geçmesine ve birçok defa ısrar edilmesine rağmen Donald McKay'in cesedinin yerini asla söylemedi. En ünlü kiralık katiller arasında sayılan Bazley iki bin on sekiz yılında doğal nedenlerle öldü. Kolombiya, Cali doğumlu olan Jorge Ayala, Amerika Chicago'da büyüdü. Bir süre sonra Miami'de yaşamaya başladı. Birçok farklı suça bulaştı. Polisler Jorge Ayala'yı bir banka soygunuyla ilişkili olarak tutukladılar. Bir süre sonra Ayala'nın aynı zamanda Griselda Blanco'nun tetikçisi olduğu anlaşıldı. Bu suçtan dolayı yirmi beş yıl hapse mahkum edildi. Griselda Blanco aleyhine ifade vermeyi kabul etmesi cezasının yirmi beş yılla sınırlı kalmasını sağladı. Cinayet zamanının belli olmaması için öldürdüğü kişileri dondurması sebebiyle Iceman lakabını almıştır. Richard Kuklinski'nin üç yüzden fazla cinayet işlediği tahmin ediliyor. Kuklinski, diğer kiralık katillerin aksine yaptığı işi bir hobi olarak görüyordu. O adeta hobisinden para kazanıyordu. Suikastçı mısın sorusuna hayır, sadece katilim şeklinde cevap verecek kadar soğukkanlıydı. O belki de psikopat katillerin rol modeli olmuş biriydi. Zira insan öldürmek için farklı yöntemler arayıp duruyordu. O kötünün en kötüsüydü. Bu sayede çok genç yaşta tetikçi oldu. Henüz on sekiz yaşındayken New Jersey suç ailesinden iş almaya başladı. İşverenleriyle sosyal ortamlarda bulunmamaya özen gösterdi. Buna karşın bin dokuz yüz seksen altıda yakalandı. Birkaç cinayetten suçlu bulundu ve mahkeme tarafından ömür boyu hapse mahkum edildi. Mahkumiyetinin ardından verdiği röportajlarında Jimmy Hoffa'yı öldürmek için kırk milyon dolar aldığını itiraf etti. Ayrıca aralarında bir polis memuru olmak üzere toplam yüz kişiyi öldürdüğünü itiraf etti. Kuklinski iki bin altı yılında yetmiş yaşındayken Ve enteresan bir şekilde doğal sebeplerle öldü. Kuklinski'nin yaşamı sinema dünyasının da gözünden kaçmadı ve seri katilin hayatı Iceman ismiyle filme alındı.